Çelik sıcaklığını ta yüreğinde hissedenlerin hikayesi. Bir ülkenin geleceğini alın teriyle inşa eden insanların bugünlere kadar dilden dile dolaşan efsanesi bu. Geri dönülmez düşlerin, bükülmez ideallerin seyri. Küçük bir kız çocuğunun elindeki bir çiçek kadar diri. Güneşin doğuşu kadar umut verici. İlk ışıkların yeryüzünü aydınlatması kadar heyecan verici. İşte Erdemir'in gelecek üreten teknolojisi. Bir ülkenin hayal haritasını onlar çiziyor. Geleceğini onlar üretiyor. Bugününü dünden, geleceğini bugünden görenlerin yeri Erdemir. Bir ülkenin hayali, geleceğe bakan vizyonu. Erdemir, mutlu bir gelecek üreten, üretirken mutlu olan insanların yeri. Erdemir ürünleri bir buzdolabının içinde, bir arabanın gövdesinde, uzak ufuklarda seyreden bir gemide, gökte hayat taşıyan bir uçakta, yemek pişirilen bir ev tüpünde, ayaküstü içilen bir meşrubat kutusunda ve ağır sanayi gerektiren tüm alanlarda. Erdemir dünyada. Erdemir her yerde. Erdemir, gelecek üreten teknoloji. İşte Erdemir büyüklüğü.
Demir çelik sektöründe Türkiye'nin en büyük, dünyanın sayılı sanayi kuruluşları arasında yer alan, Türk borsasının önde gelen kuruluşlarından biri olan, adını dünyada ve Türkiye'de çelik harflerle yazdıran bir kurumun büyüklüğünden bahsediyoruz. Düşünün bir kere, iki bin yedi yılına kadar hayata geçirilecek olan yıllık yedi milyon tonluk üretim kapasitesi. Yani Türkiye'nin yassı çelik ihtiyacının tamamına yakınını tek başına üretme yeteneği. Türkiye'de tüketilen elektriğin yüzde birini tüketerek üretime dönüştürme ve bu sarfiyatın büyük bir bölümünü kendi kendine karşılayabilme gücü. iki binli yılların yeni yönetim kadrosuyla kısa bir süre içerisinde büyük başarılara imza atma kapasitesi. Hiç durmaksızın çalışmanın, çalışırken mutlu olmanın, mutluluk üretmenin somut bir örneği. iki bin beş yılına kadar Erdemir adını Avrupa demir çelik sektörünün en büyük sanayi kuruluşları arasında ilk sıralara yazdırmasını sağlayacak büyük yatırım kabiliyeti. Erdemir'i baştan başa saran ray sistemi ve bir şehri kuşatacak kadar uzun taşıyıcı bantlar. Erdemir'in büyüklüğünü başka hiçbir şeye gerek bırakmadan anlatan adeta Erdemir'in hayat damarları. altmış bin deadweight tonluk gemilerin yanaştığı birinci limanın yanı sıra yüz elli bin deadweight tonluk gemilerin dahi yanaşabileceği, dökme yükte Türkiye'nin ve Karadeniz'in en büyük ve en önemli limanlarından biri. Merkezinde insan olan, Türkiye'nin endüstrileşme yolundaki hayalini nakış nakış ören insanların oluşturduğu büyük bir dünyadan bahsediyoruz. İşte Erdemir gücü. Neden büyüklük deyince güç, güç deyince akla ilk Erdemir geliyor hiç düşündünüz mü? Çünkü Erdemir'de hayat var. Erdemirli'nin sadece bilek değil, yürek gücü var. Teknolojinin, insan kaynağının, üretimin, üretimin tüm aşamalarındaki devasa kontrol mekanizmalarının, tasarrufun, pazarlamanın gücü. Sıcaklığın bin altı yüz derece olduğu bir dünyadan bahsediyoruz size. Yani yüksek sıcaklıktan, alın terinden yassı çelik üreten bir teknolojinin gücünden.
Yüzlerce kok fırınından oluşan bir üretim gücünden, son teknolojiyle harmanlanmış üretim kapasitesinin en büyük ve en güçlü ayağından, yüksek fırınlardan, Zübeyde ve Ayşe'den, inanılmaz yükseklikteki sıcaklıktan, eriyik demir üretiminden ve onun yüksek gücünden, farklı ihtiyaçlara sıcak soğuk demeden cevap veren yüksek kalite ve son teknolojiyle bezeli nihai ürün üretim merkezlerinden ve yeni bin yılda yepyeni ve modern bir yönetim kadrosundan ve bu yönetimin Erdemir'in bütün mekanizmalarına kazandırdığı katma değer ve onun gücünden, daha büyük bir dünyaya inanmış zihinlerin ve yüreklerin toplandığı yerden, Erdemir'in topyekün değerlendirilmesi gereken üretim ve insan kaynağı gücünden, bir fabrikanın, bir ülkenin hayalini inşa etme kararlılığından. Yani hayal gücünüz ne kadar kuvvetliyse Erdemir o kadar büyüktür demek istiyoruz. Çünkü Erdemir'de güç var, hayat var. İşte Erdemir dünyası. Daha büyük bir dünyaya adım attınız. Erdemir sadece Türkiye'de değil, bir ayağı dünyada olan devasa bir kurum. İştirakçileriyle, onların üretim ve istihdam gücüyle dev bir organizasyon. İşte İsdemir. Erdemir'e kazandırdığı büyük katma değerle bir ülkenin kalkınma gücünün en önemli başatlarından biri olan Erdemir'le birlikte global pazarda başarı merdivenlerini durmaksızın tırmanan Türkiye'nin en büyük uzun çelik üretim merkezi. Dünya standartlarında üretim kalitesini yakalama becerisi, müşteri ve çalışan memnuniyetini eş zamanlı yerine getirme kabiliyeti, ürün kalitesi, finansal sağlamlığı, kaliteye inanmış yönetim anlayışı ve yapılan yatırımlarla İsdemir, yıllık iki buçuk milyon ton yassı çelik, beş yüz bin ton kütük demir üretim kapasitesine ulaşarak dün olduğu gibi bugün, bugün olduğu gibi yarın da gücün sembolü olmaya devam edecek. İşte Çelbor. Yüksek üretim kapasitesiyle sanayinin çeşitli alanlarında kullanılmak üzere Türkiye'nin yüksek sıcaklık ve basınca dayanıklı boru ihtiyacını karşılayan ülkenin tek dikişsiz çelik çekme boru üreticisi.
İşte Erdemir Romanya. Erdemir'in Avrupa'ya açılan çelik kapısı, Romanya ve dünya pazarının yüksek kalitede elektrikli saç ihtiyacına cevap veren çelik sektörünün dünya çapındaki yeni gözdesi. İşte Erdemir Gebze Çelik Servis Merkezi. Erdemir müşterilerinin spesifik ihtiyaçlarını karşılayan, teknik destek ve satış sonrası hizmeti en iyi şekilde gerçekleştiren Erdemir'in en büyük sac ayaklarından biri. Ve işte Erenko. Erdemir'i geleceğin üretim merkezi haline getiren, müşterilerinin her türlü bilgi, birikim ve eğitim ihtiyaçlarını karşılayan, son teknolojileri anında bünyeye adapte eden yetenekler topluluğu. Bunların hepsine yüksek üretim kapasitesiyle toptan ve anında çözümler sunan bütünleşik, kusursuz, pürüzsüz ve dinamik pazarlama anlayışı. Ülke sanayinin önemli merkezlerinde yerleşik ofislerle kesintisiz bir satış ağı. Müşterilerine satış işlemlerini ofislerinden bilgisayar vasıtasıyla anında yapabilme fırsatı sağlayan Erdemir Online projesiyle hızlı ve mükemmel bir elektronik satış imkanı. Çalışan ve müşteri memnuniyetini bölünmez bir bütün olarak kabul eden çalışma yeteneği. Ve Erdemir dünyasının üretim ve pazarlama paletinden çıkan daha birçok renk. Gördüğünüz gibi Erdemir tam anlamıyla her şeyin en iyisinin düşünüldüğü büyük bir dünya ve bununla sınırlı değil. Erdemir, hayatı kolaylaştıran sıcaklığıyla üretimden tüketiciye kadar tüm safhalarda ciddi bir geçiş noktası, büyük bir üretim gücü ve bir ülkenin devasa umut kaynağıdır. Erdemir, entelektüel sermayenin tek servet, mutluluğun en büyük kar ve kalitenin vazgeçilmez bir yol ortağı olduğuna, yüzde yüz düşünce gücüne ve pazarlamanın önemine, teknolojiyi bireye yakınlaştırmaya, teknolojiyi insanın hizmetine sunma sorumluluğuna ve dünyanın bütün ağır sanayi yükünü omuzlarında hissederek daima ileriye bakma gerekliliğine inanır. Çünkü Erdemir eğitim demek. Çünkü Erdemir kültür demek, sanat demek. Sanatla, sporla iç içe yaşamak, bir toplumu baştan başa kucaklamak demek. Bir ülkenin hayal haritasını onlar çiziyor, geleceğini onlar üretiyor. Bugününü dünden, geleceğini bugünden görenlerin yeri Erdemir. İşte Erdemir.